Bu videomuzda Anker'in Vortex modelini inceleyeceğiz. Öncelikle kulaklığın kutu içeriğinden neler çıkıyormuş onlara yakından bakalım. Kutu içinden sert bir taşıma çantası çıktı. Bu çantanın malzeme kalitesi de gayet başarılı. Çantayı açtığımızda üst kısmında kullanım kılavuzları mevcut. Bu kullanım kılavuzunda Türkçe dil desteği de var. Bir tane AUX kablosu çıkıyor. Kulaklığı kablolu olarak da kullanabiliyoruz. Bir tane de micro USB kablosu çıkıyor kulaklığı şarj etmemiz için. Ve son olarak da kulaklığımızın kendisi çıkıyor. Şimdi de kulaklığın tasarımına yakından bakalım. Kulaklık malzeme kalitesi olarak gayet başarılı. Piyasadaki ucuz kulaklıklara benzemiyor ve şık duruyor. Kulaklığın bu üst kısmında yumuşak bir alan var. Kulaklığı kullanırken kafamızda herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Kulaklığın bu kısmında ise metal bir malzeme kullanılmış sağlamlığı arttırmak için. Kulak petlerine gelecek olursak kulaklıkta hafızalı kulak petleri kullanılmış. Kulaklığı kafamıza taktığımız zaman kafamızın şeklini alıyor. Bu kulak petleri Q20 modelindeki gibi iç tarafa doğru dönmüyor. Kendi içerisinde böyle ufak hareketler yapabiliyorlar. Sadece bu şekilde iç tarafa doğru katlanabiliyor kulaklık. Kulaklığın üstündeki tuşlara gelecek olursak kulaklığın bu kısmında ses açma ve kısma tuşları var. Ses açma tuşuna basılı tuttuğumuz zaman bir sonraki şarkıya geçiyor. Ses kısma tuşuna basılı tuttuğumuz zaman ise bir önceki şarkıya geçiyor. Bu kısımda ise kulaklığı açıp kapama tuşu var. Bu tuşa bir sefer bastığımız zaman müziği durdurup başlatıyor. Bir saniye boyunca basılı tuttuğumuz zaman ise sesli asistan devreye giriyor. Çağrı geldiğinde ise bu tuşa iki kere bastığımız zaman çağrıları cevaplayabiliyoruz. Bir saniye boyunca basılı tuttuğumuz zaman ise çağrıları reddedebiliyoruz. Kulaklığın alt kısmında burada bir micro USB portu bulunuyor. Bu port üzerinden kulaklığı şarj edebiliyoruz. Bu kısımda ise bir AUX çıkışı var. Kulaklığı kablolu olarak da kullanabiliyoruz. Kulaklığın kullanım kolaylığına gelecek olursak gayet başarılı buldum kulaklığı. Kulağa iyi bir şekilde oturuyor ve petleri de kulağı ağrıtmıyor. Uzun süreli kullanımlarda da herhangi bir rahatsızlık vermedi. Ama kulak petleri suni deri bir malzemeden yapılmış. Sıcak bir ortamda kulaklığı kullanırsanız terleme yapabilir. Kulaklığın ses yalıtımına gelecek olursak aktif bir gürültü engelleyici yok. Sadece pasif bir gürültü engelleyicisi var. Kulak petleri kulağa sarıyor. Bu sayede dış sesleri azaltıyor kulaklık. Ayrıca kulaklıkla son sesle müzik dinlediğimiz zamanlarda yanımızdaki kişi ne dinlediğimizi duyuyor. Dışarıya biraz fazla ses gidiyor. Kulaklığın batarya ömrüne gelecek olursak 2,5 saatte şarj oluyor. Müzik çalma süresi ise 20 saat. Bağlantı özelliklerine gelecek olursak Bluetooth 4.1 teknolojisini kullanıyor. Kulaklıkta aptX kodek desteği var. Eğer telefonunuz da bu kodeği destekliyorsa yüksek kalitede ses aktarımını sağlıyor. Kulaklığın ses gecikmesine gelecek olursak gayet iyi bir performans sergiledi kulaklık. PUBG oynarken kulaklığı test ettim. Az bir gecikme farkıyla oyunu oynayabildim. Ayrıca kulaklık ile ses de kasılabiliyor. Şimdi de kulaklığın gecikme testine geçelim.
Kulaklıkta 40 mm'lik sürücüler kullanılmış. 16 ila 20.000 Hz arası frekans aralığı var. Hi-Res Audio sertifikası var kulaklıkta. Şimdi de kulaklığın mikrofon testine geçelim.
Şu andaki sesimi Anker Vortex kulaklığı mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Bu testi kapalı bir alanda yapıyorum. Şimdi ise açık bir alandayım. Caddenin kenarında yürüyorum. Açık bir alanda ise sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidiyor.
Ses performansına gelecek olursak bas olarak performansı gayet başarılı ve yeterli bir seviyede. Ses netliği olarak ise sesler gayet iyi bir şekilde geliyor. Seslerde bozulma olmuyor. Ses yüksekliği olarak ise orta seviyede kalıyor kulaklık. Şimdi de kulaklığın desibel testine geçelim.
Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive.
Genel olarak toparlayacak olursak kulaklığın ses performansını beğendim ben. Dezavantajına gelecek olursak kulaklıkta Bass Up modu yok. Müzik dinlerken Bass Up modunu açtığımızda bassları daha iyi bir şekilde duymamızı sağlıyor. Anker'in bazı kulaklıklarında bu mod var. Bu kulaklığa da eklenseydi iyi olurdu. Son olarak ise eğer kulaklığı satın almak isterseniz açıklama kısmında link mevcut. O link üzerinden kulaklığı satın alabilirsiniz. Bu videomuz da bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.